Yani devletler de geçici oluyor. Osmanlı'yı işte bir tane iki tane şey yıktı. İngiliz onlar, Lawrence yıktı. Müslümanları Müslüman gibi gözüktü. Evet. Namaz kıldı. Araya girdi. Onlar gibi giyindi. Öyle bir fitne fesat verdi ki Araplar Osmanlı'ya karşı çıkarttı. Ya bu hadiseler oldu yani. Düşman düşmandır. Yani bütün millet, bütün insanlığın düşmanlığı yani şunun bunun hep İslamiyet'tedir. Başka bir şey değil. Siyonizm de odur. İslamiyet. Ne kötülük varsa zaten dünyada Siyonistler bu işi yapıyor. Çünkü bozulmuş olan Tevrat'ta evet senden başkasına herkese her kim olursa olsun hepsine evet öldüreceksin çoluğunu çocuğunu falan diye böyle bir saçmalık olur mu? O şekilde bozmuşlar, yazmışlar. İlahi kitapta hiç böyle bir şey olmaz. Evet. Zaten olmuş olsa bile onun hükmü yok. Evet. O, ne diyordum? Evet. O bakımdan yani değişip gidiyor. Dinin için ne çalıştın, ne yaptın? Bak nesil gidiyor elden dedik ya. Bir zamanlar duymuştum hapishanelerdeki çoğunluktaki olan Gent'te hapishanelerde çoğunlukta olan işte Müslüman çocuk, Mağripli, Türk olan suçlu olarak yatan onlarmış. Çok yazık. Yani gönül derdi ki hiçbir suçlu kimse hapishaneye düşmesin. Hani değil mi? Bu suçlardan dolayı bazen insan haksızlık da haksız olarak düşebilir. O ayrı bir mesele. Dini anlatır, niye anlatıyorsun? Türkiye'de olabilir, buralarda olabilir, başka yerlerde olabilir, Suudi Arabistan olabilir. Onun şeysini çıkarsın, o ayrı bir şeydir. Dini için böyle çok alimler de asıldı ha, hem de Müslüman ülkeler. Onun için bütün insanlığın demek ki küfür tek millet, hepsi tek noktada birleşiyor. Bu Haçlılar neden yapıldı? Kaç sefer yapıldı Anadolu'ya? Hı? Bir suçlu arıyorlar, efendim ikiz kuleler yapıyorlar, eleyip Müslümanların başına şey yapıyorlar. Afganistan'ı işgal ettiler. Yıllarca orada kan kusturdular ama tutunamadılar. Gittiler ama sebep arıyorlar. Bir kişiyi buldular, Üsame bin Laden işte bu yaptı etti diye. Halbuki aslı astarı yok. Kendileri orada güya hazırlanmış bir projeyi ortaya koydular. İkiz Kuleler denen o şeyi. Efendim ne yaptılar? Ondan sonra suçlu aradı kim? Irak öyle yapılmadı mı? Libya öyle yapılmadı mı? Yani biraz uyanık olmak lazım. Bunlar olan şeyi söylüyorum, ben suçlu muyum ya? Yok. İsterse kabul etsin ya. Niye söylüyorsun diyor. Öyle şey olur mu? Görüyorsun. Libya öyle yapıldı. Bütün İslam ülke. Fas, Tunus, Tunus öyle yapılmadı mı? Tunus'ta mı yapıldı ya? Unuttum. Evet. O itibarla Evet, küfür Allah'a galip gelecek değil. La galibe illallah diyor, okuyoruz. Allah'tan başka galip gelecek olan yoktur. O mülkünde azizdir. Hem din gününün sahibi hem de ahiretin de sahibidir. Ne yapacaksınız? Ha? 100 senelik ömrün, 150 sene olsun, 1000 sene yaşa, ne olacak? O tarafa gittiğin zaman görürsün. Azim, yani <laughs> bunlar görülecektir. Kafirlerin halini görecek. Yani darmadağınık olacaklardır. Şeytanın etrafında, hadi şeytana yalvaracaklar. Bize dünyada böyle böyle diyordun, bizi kurtar bakalım. Yok, ne kurtarmaz. Gidin başımdan. Aynen. Ayet diyor, ayet. Onlar görecekler orada. Mevla bizi hidayetten ayırmasın da aklımızda başımıza alalım yani.
Amin.
Buraya niye gerekli böyle bir şey diye demeyin. Bak, sen Allah'ın dinine yardım edersen Allah da sana yardım eder. Bu milletler gelip geçicidir. Hiçbir kimse zulümle de payidar olmaz. Bu zulmeden insanlar, kişiler, devletler ne olursa olsun onlar bir gün evet belalarını bulacaklardır muhakkak. Zaten şu anda kuyrukları titriyor. Bakalım Mevla ne eyler, ne eylerse güzel eyler. O bakımdan Resulullah Efendimiz ne haber vermişse bunlar gerçekleşecek, ortaya çıkacaktır. Gerçekleşip ortaya çıkacaktır. Ben aslında devletler dedim, Selçuklular dedim, işte ne o? İspanya'da hüküm sürmüş olan devletler. Öyle 3 asır orada şimdi hayat getirmişler, medeniyet getirmişler. Yani adaleti tesis ettiler, orada kurdular, yaptılar, ettiler insanlığa. Hatta medreseler açtılar, şey öğrettiler, dini öğrettiler. Birçok insanların hidayetine sebep oldu. Ben zaman zaman söylerim, Ali Yakup Cenkçiler diye Haseki'de okurken bir hocamız vardı. Allah gani gani ona da bütün geçmiş ulemaya da anne babalarımıza da rahmetle muamele buyursun.
Amin.
O öyle anlatırdı derste. Zaten 15 sene kadar Mısır'da kalmış. Kendisi Yugoslav idi. 15 sene kalmış. O da Hasan el-Benna ile arkadaşlık yapmış. Hasan el-Benna'yı duydunuz mu? Onunla arkadaşlık yapmış bir kimse. Evet. Çok imanlı, çok ihlaslı bir adamdı. O zaman zaman derdik işte böyle bize geldiği ders. Yani ders olarak Arapçada Edebu Dini ve Dünya adında bir kitaptan okurduk. Yani böyle vecizli sözlerle Edebu Dini ve Dünya Arapça yazılmış. Şu kadar kalınlıkta bir kitaptır. Ondan ibaresi çok zordur. Yani baba yiğidim diyen adam onu çözemez. Biraz da ondan bahsedeyim size de. Biz buralara nereden geldik? Gökten zembille değil. İşte böyle mengeneden geçe geçe geldik. Burada bunları anlatmaya çalışıyorum. Hocam ilminin zekatını verdin desen veremedim. Veremedim. Ne yazdım ne işte bir iki kelam söyledim. Söylüyorum. Buraya geldiğim şu zamandan beri nerede bir topluluk bulsam camide, cemaatte ne bileyim yapmaya çalıştım, anlatmaya çalıştım. Nikahta, nikah törenlerinde bir yerde. Evet. Evet. Ben hatırlıyorum Yavuz, sizin bir yakınınızda Yunus'la seni hatırlıyorum orada.
Evet, evet.
Kim idi bilmiyorum. Kimin nikahı? O arkadaş geliyor mu buralara? Nikahını kıydı.
Hocam Çağrı'nın kardeşinin Çağrı var, Çağrı.
Kimi? Ha.
Onun kardeşi Ekrem'in nikahı.
Ya evet, evet, neyse orada bir münasebet oldu. Yani anlattım. Ben de dedim ki herhalde iyi anlatıyormuşum yani. Biraz dinliyorlardı. Allah razı olsun oradaki cemaat de dinler. Yani bazıları dinleyeni pek şey yapmaz. İşte gürültü çıkartır. Şu olur, bu olur. Orada hep dinlediler. Bunun gibi binlerce şey, yani binlerce, yüzlercesini öyle yaptım. Anlatmaya çalıştım dini mübin İslam'ı. Derken bu işler böyle gidiyor. Onun için burada ne lüzumu var şeklinde anlaşılmaması lazım. Bizim buradaki arsamız Allah lütfetti. 3000 küsür metrekare, 3240 mıdır nedir? Ama 1500 metrekaresini bu arka taraftan istimlak ediyorlar. Dolayısıyla bizim imkanlarımız da kısıtlanıyor. Biz gereken çalışmayı yapacağız. İşte şu anda proje dediğim gibi elde hazır. Arşitektimiz, mimar, mühendis bunu çizdi. Bir görüşme oldu. Şeyden dolayı. Bunu hani söyleyeyim de gözünüz de biraz açılsın. Daha henüz proje ortaya çıkmış da değil. Yani onaydan geçmesi lazım. Herhalde 17 Mart'ta mı, Nisan'da mı bir yeniden bir iki düzeltme geçecek. Geçerse artık bu işi bitirelim. Bu işi bitirelim diyorum. Yani yardım hususu o. Az veren candan, çok veren maldan. 2-3 defa söyledim bunu ama esas anlatacağım şeyi bitirmedim. Bizim Anadolu'muzda işte Selçuklular 8-9. Asırda Anadolu'ya geldiler. Konya, Kayseri, Erzurum, Bursa, başka var mı? O taraflara yerleşti. Orada bir Selçuklu devleti vardı. Selçuklu devleti şey yaptı, camilere yöneldiler.
Çok güzel eserler yaptılar. Taş eserler, yani camiler. Mesela bir örnek vereyim Kayseri'den. Cami-i Kebir diye Ulu Cami derler. Şimdi bir cami onlar yaptılar. Ve bunlar çok genç yaşta öldüler. 52 yaşında, 49 yaşında. Fatih de 49 yaşında öldü ya. Dünyayı fethetti. Zehirlediler onu. Yani oralarda hüküm sürdüler dediğim gibi Osmanlı, Selçuklular. Güzel eserler yaptılar. Şimdi ve bu Hunat Hatun diye bir cami de vardı. Onu yaptı. Yani sadece cami değil, medresesiyle beraber, hamamıyla beraber yaptırıyorlar. Bu Müslümanlığın gereği. Yani hem medrese, medresenin yanında temizlik için hamam, hamamın tabii ki işte hamam, cami böyle bir müştemilat halinde yaptırıyorlar. Hunat Hatun diye anılır. Huant Hatun da Hunat diyorlar orada, biraz da değişik o. Bir padişahın kimindir bilmiyorum, o hanımı herhalde olacak. Mezarı da oradadır. Sapasağlam ayakta durur taş kesme eserde. Ama iyi de avlusuyla beraber yekün bir cemaat alır. O alır o cami, görenler bilir. Zaten yapı itibariyle de Selçukluların yapısı öyle olur. Cami yapısı neyse, onlar da mimar dersini vermeyeyim. Ve onu bir yani <laughs> Melik'in bir şeyin, padişahın diyeyim, öyle diyeyim daha iyi anlar. Hanımı olmasına rağmen kendi özel geliriyle onu yaptı. Devletten bir para almadı. Böyle kimseler de var. İstanbul'da da var öyle yaptıranlar. Evet, öyle kadınlar öyle de yaptı, hayır sahipleri. Fakat Cami-i Kebir'de az candan çok maldan gibi dedim de hala hemen girişte ana kapıdan girdiğinde sol tarafta 7 tane tuğla hikayesi var, olay. Olmuş bir olay yani. Duydunuz mu bunu? Yok. O halde anlatayım size. Cami-i Kebir yaptırıyor. Yaptıran kişi de şöyle diyor. Burası benim, sırf benim hayrım olsun. Sakın halktan bir kuruş almayasın. Yardım almayacaksın. Yani ben anlatmak için o şekilde söylüyorum. Gel zaman git zaman bina duvarları yükseliyor hep. Neredeyse işte 2-3 o kesme taşlar atıldı, yukarıya şey gelecek. Bir kadın elinde rivayete göre bir bakraç yoğurtla geldi. Ustalara yalvarıyor, yakarıyor.
Yani bu camide benim pek bir tuğlam bulunsun. Ben fakir bir kişiyim işte. Verecek başka bir şeyim yok. 7 tane tuğla getirmiş. Bunları caminin bir semtine koyun, duvarının bir yerine. Bu yoğurdu da ustalar yesinler. Benim de hayrım bu olsun diye. Gel zaman git zaman itiraz etmişler. Tabii sonradan herhalde böyle bir şey üzerine işte neyse yaptıran kişiden mi sormuşlar. Veya ne oldu bilmiyorum. Oraya ustalar onu koymuşlar. Evet. Tabii tuğla cami yapıp bitirdikten sonra yaptıran kişi padişah diyelim. Haberi var mıydı yok muydu bilmiyorum ama rüya görmüş. Öyle anlatıyorlar orada. Ben belki noksan anlatırım ama yaptırdığın cami ortağınla kabul edildi. Kimse ortak almayacaktı ya. Ortağınla kabul edildi diye. Böyle bir rüyada uyanıyor. Ertesi gün tabii geliyor ustaları çağırıyor. Ya böyle bir gece rüya gördüm. Buraya yardım eden falan var mı? Padişahım işte yaptıran neyse Haşmetlüm öyle mi? Bir kadın geldi, 7 tuğla koydu. İşte bir de bir bakrat yoğurt getirdi. Bir onun şeysini gösterdi. Nerede o göster? Bak orada gösterdi. Sol tarafta o. Ortağınla bile kabul edildi. Koskoca camide 7 tane tuğla padişah ortak padişahın, yani o kadıncağız padişahın yaptırdığı o koskocaman, bugünkü parayla o cami ne kadar yapıldı bilmiyorum ama 100 bin, 200 bin, 1 milyon TL, 2 milyon TL neyse milyar ama işte neyse şu kadar da euro. Yani yapılan bir cami ortak olmuştur. Allah razı olsun efendim. Sağ olun. Sağ olun. İş bundan ibaret.